Merhaba arkadaşlar. Throne and Liberty biliyorsunuz bir Ekim'de ücretsiz olarak çıkacak. Oyunun Türkçe yaması soranlar oldu. Ee, ben de videosunu çekmek istedim. LagoFast. Bu programla Türkçe yama yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, isterseniz Twitch droplarını da buradan Twitch hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Twitch droplarını da otomatik şekilde çekiyor. Haricinde bu programda şöyle bir interaktif e, Maps diye bir özellik var. Map'in neresinde ne var ne yok her şeyi size gösteriyor. Moblarıydı, bilmem neler, her şeyi gösteriyor burada size. Bu özelliği de kullanabiliyorsunuz. Artı ee, bu programı satın alıyorsunuz arkadaşlar. üç aylığı yedi dolar. Ben aldım. Aldıktan sonra sitesine giriyorsunuz. Size burada dört hak veriyor arkadaşlar. Start dediğinizde, ben kullandım şu anda, finish it diyor. Start dediğinizde e, otuz gün LagoFast üyeliği, bir gün ekstra LagoFast üyeliği ya da Standart, Deluxe, Ultimate paket hediye etme şansı oluyor. dört kere sandık açıyorsunuz. Şansınıza çıkar çıkmaz bakacağız. Bizim bir arkadaşımıza mesela otuz günlük ücretsiz çıktı. Bir de Early Standart paket çıktı arkadaşlar. Şans. Ee, oyuna girmeden önce artı şöyle bir özelliği de var bunun. Tamam, ne kadar Avrupa'da çıksa da ping problemi yaşayabilirsiniz. Bu sizin ping probleminizi de çözüyor, boostluyor buradan. Ee, çok işe yarayan güzel bir program. Kullanırsanız memnun kalırsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Zaten P C kısmına tıkladığınızda direkt Throne and Liberty karşınıza çıkıyor. Faydalı olduysa ne mutlu bize. Yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.